Rakamların Musikisi. İnternette sayfalar arasında gezindiğim bir zaman diliminde bir karikatür dikkatimi çekti. Karikatür dediysem felsefi imaları bol olan bir çizimdi. Laf aramızda karikatürleri çok severim. Bazen şöyle derinlikli bir makale okuduğunuzda ancak anlayabileceğiniz bir konuyu bir çizim ve birkaç cümle ile size özetleyiverir. Bu karikatür de o türdendi. Şöyle ki bir kağıda 6 rakamı çizilmişti. Aslında aynı kağıda 9 rakamı çizilmişti. Aslında aynı kağıt hem 6'yı hem 9'u göstermekteydi. Biraz kafa karıştırıcı oldu galiba. O halde tam çizimi resmedeyim en iyisi. Çizimde masanın iki ucunda iki insan oturuyordu. Ortada A4 olduğunu tahmin ettiğim bir kağıtta 6 ya da 9 yazıyordu. Yani hem 6 hem de 9 yazıyordu. 6 mı 9 mu yazdığı sorusunun cevabı masanın iki ucunda oturan iki insana göre değişiyordu. Siz hangi insanın tarafını tutuyorsanız o sayının iddiasını rahatlıkla taşıyabiliyordunuz. Ya ya da ikilemini duymuşsunuzdur. Buna mukabil hem hem de teoremi var. Bir mevzuyu anlamak için ya ya da ikilemini temel alırsanız aslında en temelde ayrılıkçı bir perspektiften hareket ediyorsunuz demektir. Kağıtta yazan ne sorusu örneği üzerinden gidersek, kağıtta ya 6 ya da 9 yazıyordur. Peki kağıtta hem 6 hem de 9 yazıyor olamaz mı? Olmaz olur mu? Olmuş bile. Ama memleketimin güzel insanlarının sık sık yönelttiği bir soruda söylendiği gibi, kime göre, neye göre? Karikatüre göre soldaki insana göre 6, sağdaki insana göre 9. Karikatürist soldan mı baktı, sağdan mı baktı bilemiyorum ama ben kendi perspektifimden bakınca insan olmanın ayrılmaz bir parçası gibi görecelilik görüyorum. Yani birine göre 6 olan başka birine göre 9 olabiliyor. O halde 6 bir bakıma 9, 9 da bir bakıma 6 olabiliyor. İki sayının toplamı 15, çarpımı 54 ediyor. 9'dan 6'yı çıkarırsak 3, 6'dan 9'u çıkarırsak eksi 3 kalıyor. 9'un 6'ya bölümü 1,5 çıkarken, 6'yı 9'a böldüğümüzde 0.666'ya ulaşıyoruz. Şimdi bu rakamlara ve 4 temel işleme de nereden daldım? Görecelilikten. Görecelilik, matematikteki kesinlikle kavga ediyor. İnsanın olduğu yerde 2 kere 2 4 etmeyebilir diyor. Ben de öyle düşünüyorum. Hatta matematikteki kesinliklerin de tartışma konusu edildiğini duyuyorum. Siz öyle düşünmüyor olabilirsiniz.
İnsanız, olabilir. Aynı anda hem 6 hem de 9 olarak görülebilen sayı üzerinde yeniden düşünmeye başlıyorum. Sağdan veya soldan bakmadığımda, yani A4 kağıda iki kısa kenarından değil de uzun kenarından bakınca 9'u Arapçadaki vav harfi olarak görüyorum. O vav harfinin bitim çizgisinde bir lale hayal ediyorum. Vav harfinin hu kelimesine gönderme yaptığını biliyorum. Hu kelimesinin Allah'ı temsil ettiğini, lale figürünün de Allah'ı temsilen çizildiğini düşünüyorum. Daha da düşünmek mümkün. 9'un vav harfine dönüşen görünümündeki yuvarlak bölüme bir minik göz, bir ağızcık ekliyorum. Sanki anne karnında istirahat eden bir minik yavru beliriyor hayalimde. Minik bir cenin. İnsan diyorum. Hu'dan gelir, hu'ya gider. Daha da düşünmek mümkün. Yeter ki düşünelim. Rakamlardan çok farklı şekiller, yani düşünceler üretme işini çocuklar çok güzel yapıyor. Muhayyileleri bazı keskin kabullerin tırpanlarıyla biçilmediği için olabilir bu. Bir bilseniz rakamlardan neler neler çiziliyor. Bir bilseniz rakamlar nelere işaret ediyor. Yeter ki kelimeler kadar rakamların musikisine dikkat kesilelim.